Merhaba işte Son Haber izleyicileri sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Bolu'dan sesleniyoruz. Antep'in lezzetini Bolu'ya taşıyan Gaziağam Baklava'nın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Müslüm Çiftçi ve Menderes Çiftçi bulunmakta. Bakalım bize lezzetleriyle alakalı ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizden başlamak istiyorum Menderes Bey. Gaziağam Baklava kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ee, 13 yaşından beri ben bu sektör, sektördeyim. Ee, şu anda 32 yaşındayım. 4 yıldır da işletme işletiyorum. Ee, şu anda bu Gaziağam ünvanında bir yıldır işletiyorum. Gaziağam e, memleketimin ünvanıyla şivesinin birleşimi.
Gaziantep'in meşhur lezzeti baklavayı siz Bolu halkıyla buluşturdunuz.
Evet. Buluşturduk.
Harika. Size dönmek istiyorum Müslüm Bey.
Buyurun.
Ürün yelpazemizde neler bulunmakta? Lezzetlerimizden bize biraz bahseder misiniz?
Günlük yapamamız 7-20 çeşit ürün çıkartıyoruz günlük. Havuç dilimi, e, Gaziantep sarma ve dolama dediğimiz e, midye, şöbiyet, Antep fıstığı, e, fıstıklı özel. Yine bunların yanında su böreği, kadayıf çeşitleri çıkartıyoruz.
Harika. Pekala Menderes Bey tekrardan size dönmek istiyorum. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Müşterilerimizle olan samimiyetimiz, e, hoşgörümüz, le- tatlarımızın lezzeti. E, onlarla biz artık abi kardeş gibi olmuşuz. Yani onlar bana müşteri olarak değil de evime misafir olarak geliyorlar gibi. Öyle seçiliyorum çok şükür.
Yani aslında buraya gelenler sizin dükkanınıza değil tatlarınızı yemeye değil de evinize misafiriniz olarak geldikleri için siz de zaten Bolu'da diğer rakiplerinizden ayıran en büyük özellik haline geliyor.
Misafirim olarak geliyor. Evet. Evet.
Süper. Pekala tekrar size dönmek istiyorum Müslüm Bey.
Buyurun.
Bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü. Memnuniyet gerektiren bir sektör. Bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar neler?
En büyük sıkıntımız kalifiye elemanın yokluğunun az- yokluktur yani. Onun haricinde fazla bir sıkıntımız yok. Çünkü kendi imalatımızı kendimiz yapıyoruz. Sadece eleman eksiğimiz var.
Evet. Buranın bir de püf noktalarından bir tanesi gelen müşterileriniz direkt yapılış aşamasını görüyorlar canlı burası.
Evet, özellikle Türkiye'de birçok imalatta olmayan özellik gelen misafirlerimiz yedikleri yerde de tatlıyı kendileri imalatımızı gezip e, ürünlerimizi görebiliyorlar, çalışma ortamımızı görebiliyorlar. Memnun ayrılıp bu şekilde de gidiyorlar yani.
Süper. Tekrar size dönüyorum Menderes Bey. 20 yıllık bir ustalığımız var.
Evet.
Bu baklavaların püf noktası sırrı nedir?
Ee, birincisi e, iyi bir yetişme tarzı. Bir ustadan al, mesela şu andaki ustalar bir yılda 6 yıl yetişiyor. Biz 5 yılda yetişemiyorduk eski zamana göre. İkincisi de malzememizin kalitesi. Yani fıstığımızın Antep'ten gelmesi, unumuzun dahi Antep'ten gelmesi. Bir tek e, tabiri caizse suyumuzun tuzun buradan çıkması. Gerisi hep bütün ürünlerimizin Antep'ten gelmesi. Birinci sınıf malzemenin kullanılması.
Çünkü bu gelen un diğer başka unlarla yapıldığında
Çok farklı. Diğer unları mesela tatlı yerken çiğniyorsunuz baklava yerken.
Evet.
Ama bizim Antep unu, e, Gaziantep baklava unu yediğiniz zaman ağzınızda dağılıyor. Özel, en büyük özelliği odur. Çiğnemeye bile gerek duymuyor.
Yani aslında hiçbir katkı maddesi olmadan hep bütün ürünleriniz Antep'ten buraya geliyor.
Hayır. Antep'ten geliyor.
Antep'in ürünlerini burada damağıyla buluşturuyorsunuz.
Burada müşterimize sunuyoruz. Evet.
Pekala çok güzel. Burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz Müslüm Bey aynı anda?
Burada aynı anda 35-40 kişi ağırlayabiliyoruz gelen misafirlerimizi. E, Personelimizden, kendimizden e, bizzat ilgilenerek misafirlerimizi mutlu bir şekilde ağırlıyoruz burada.
Yani buradan da anlıyoruz ki aslında Gaziağam Baklavaları olarak müşteri memnuniyeti sizin için üst safhada.
Evet.
Evet, ön planda.
Harika. Peki özel siparişler alınıyor mu?
Ta tabii özel günlerinde, düğünlerinde, mevlütlerinde özel sipariş alıp ona göre e, ürünlerimizi tedarik ediyoruz yani.
Düğünlere vesaire. Süper. Tekrardan size döneceğim. İleriye dönük hedeflerimiz neler? İleride sizleri nerelerde göreceğiz?
İleriki hedefimiz e, şu sektörde en iyisi olmak. Yani en iyisinden ziyade e, müşterilerimizin tat, baklava dediği zaman aklına direkt bizim gelmemiz.
Hı hı.
Pastanelerden, diğer tatlıcılardan ayrılması. E, Bolu'nun standartının dışına çıkması daha doğrusu. E,
En önemlisi de zaten sizin 20 yıllık bir ustalığınızın olması.
20 yıllık bir usta denetimimiz var. Ondan sonra e, müşterimizin memnuniyeti nasıl yapılır? E, kaliteli bir tatlı baklava nasıl yapılır? Onları da bugüne kadar öğrendiğimiz şeyi buraya döküyoruz.
Kaliteden ödün vermeden emin adımlarla ilerliyorsunuz.
Kalitede ödün vermeyeceğiz asla. İlerleyeceğiz.
İlerleyeceğiz efendim.
Harika. Pekala. Buradan son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı almadan önce bir baklavanın yapım aşamasından bize biraz bahseder misiniz?
Bir baklavanın yapım aşaması ilk başta dediğimiz gibi Antep'ten gelen birinci sınıf baklava unumuzu e, yumurtayla tuzla bir yoğurduktan sonra e, bir yarım saat, bir saat dinlendireceğiz hamurumuzu. Ondan sonra e, usta gerek elindeki malzemeye göre pazı dediğimiz ya da makinede ilk aşama uzatma dediğimiz uzattıktan sonra birinci sınıf Antep veya Urfa yöresinden gelen tereyağıyla buluşturduktan sonra e, 11 11 kat döşediğin zaman 110 kat oluyor baklavamız.
Oo.
O kadar ince derecede oluyor. E, yağla bir buluştuğumuz zaman fırına atıyoruz. Bir 40-45 dakika fırında piştikten sonra e, Toz şeker dediğimiz şeker pancardan yapılan toz şekerle ikisi de sıcak olacak. Fırından baklava sıcak çıkacak, şekerimiz de sıcak olacak. İkisini verdiğimiz zaman bir yarım saat sonra servise de hazır olur.
Servise hazır.
Peki bu şerbetin kıvamını nasıl tutturuyorsunuz?
O da bir ustalık yani 3 dakika fazla kaynatsanız e, boğaz yakar. Bir dakika erken söndürseniz şekerleme yapar. Bir gün sonra baklava şekerleme yapar.
Ustalık.
Ustalık değil mi?
Ustalık.
O da ustalık.
Evet Menderes Bey, fıstığımızın özelliği nedir?
E, fıstığımızın özelliği bizim baklavaya kullandığımız fıstık Antep yöresinde boz fıstık deriz. Yani daha tam olgunlaşmadan önce toplanır. Daha yeşilken toplanır. Baklava lezzeti o verir. Olgunlaştığı zaman o fıstık sadece lokumda e, sıcak tatlarda kullanılır. Baklavada kullanılmaz. En büyük özelliği odur.
Yani sadece belli başlı şeylerde kullanılabiliyor, her şeyde kullanılmıyor fıstık.
Evet. Aynı.
Kullanıyoruz.
O tam olgulanan fıstık baklavaya tat vermiyor.
Haziran
Peki hangi sezonlar arasında
Haziran ve e, Temmuz aylarının ortasında.
oluyor, toplanıyor?
Haziran 15'inden sonra toplanır. E, Temmuz'un başına kadar. Temmuz'dan sonra fıstık kızarılır. O da baklavada kullanılmaz.
Süper, pekala. Buradan son olarak izleyicilerimize ve buraya gelecek olan misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınızı sıradan almak istiyorum. İlk önce sizden alayım Müslüm Bey.
Önce Gaziantep'ten baklava yemedikten sonra baklava yedim demesinler. Buraya bekliyoruz muhakkak.
Sizden de alalım Menderes Bey.
Evet, aynı aynı abimin dediğine katılıyorum. Mutlaka gelip tatlımızı tatmaları lazım. Mekanımızı, yerimizi görmeleri lazım. Bu kadar.
Pekala. <laughs> Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Gazi Ağam baklavaları olarak başarılarınızın katlanarak devamını
Çok sağ olun, çok
Çok sağ olun.
diliyorum.
teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet işte son haber izleyicileri bugün sizlere Bolu Merkez'den seslendik. Gaziağam baklavalarının konuyduk. Antep'ten akan lezzeti bir kez de olsun burada tadın diyoruz. Mutlaka yolu düşen herkesi buraya bekliyoruz. Ustamızın ellerinden bu baklavaları yiyin. Vazgeçilmeziniz olacak ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.